Arkadaşlar merhaba. Ocak ayını konuşuyoruz ve siz sevgili Güneşi, Yükseleni ve Ay Burcu İkizler Burcu'nu konuşuyor olacağız. Bir bakalım Ocak ayında siz sevgili İkizler Burcu'nu gökyüzü etkileriyle birlikte tarot enerjisinde aslında neler bekliyor, buraları konuşacağız. O yüzden hemen öncelikle bir astrolojik etkilerden hemen kısa kısa değinmek istiyorum, majör olaylardan. Şimdi hemen 3 Ocak'a geldiğimde ilişkiler gezegenimiz, hak, hukuk, adalet gezegenimiz sevgili Venüs 4 Şubat'a kadar Balık burcuna geçecek. Şimdi balık enerjisi dağınıktır arkadaşlar ve sezgilerin nirvana'ya ulaşmış olması, rüyaların çok aktif olması ve dağınık enerjide hani öyledir ya, bir balık giderken diğer balık döner. Yani gitme ve dönme halidir şöyle sürekli. O yüzden değişkendir. Uçuş uçuştur arkadaşlar. Bu nedenle ne olacak? İlişki evimiz, partnerimiz, işte eşimiz ya da işte kalpte çok yoğun derecede ilgilendiğimiz kişiye yönelik aslında 3 Ocak'tan 4 Şubat'a kadarki süreçte böyle birazcık dağılacağız, zorlanacağız. Aynı zamanda aslında en kötüsü zihnimde ve hayallerimde idealize ettiğim bir ilişki, bu anlamda o ilişkiye yönelik bir kahraman ortaya çıkarabilirim. O kahramana yönelik bir aşk duyabilirim ve varsa partnerim o kahraman gibi olmasını isteyebilirim, bekleyebilirim. O olmadığı takdirde sıkışabilirim, böyle kaçma isteği duyabilirim. İşte yalan söylemek, manipüle etmek, işte bu tarz enerjileri de açığa çıkarır maalesef. Kaçmak, gerçeklerle yüzleşmemek, işte kendini feda etmek, değil mi? Hani hayallerindeki o kişiye o kadar inanırız ki var olan sevgilimizi ya da ilişkimizi feda edebiliriz bu uğurda. Bu anlamda çok net kararlar alamayacağımız, sürekli değişen ruh halimizle gelgitler yaşayacağımız bir süreç. O yüzden buraya çok dikkat etmek gerekiyor. Bu dönemde ilişkilerimize yönelik sağlam sınırlar koyabilmek, çekebilmek, sınır belirlemek çok önemli olacak. O yüzden Venüs Balık burcunda birçok şeyi flulaştıracak, birçok şeyi dağınıklaştıracak. Bunu bilerek ilişkimiz varsa bir ilişkimize sahip çıkacağız. İlişkimiz yoksa da zihnimizde yarattığımız, hayal dünyamızda oluşturduğumuz aşkımızla hemhal olabiliriz arkadaşlar. Hemen 5 Ocak'a geliyorum. 5 Ocak'ta Güneş Satürn'le 60'lık bir derece veriyor ve Mars ay düğümlerine uyum sağlıyor. Bu da ne demek oluyor aslında? Geçmiş sorunları çözmek, bitmesini istediğim ilişkilere son vermek, bununla ilgili konuşmalar, işte bununla ilgili yaklaşımlar önemli olacak. Geçmiş sorunları çözmek isteği çok yukarıda olacak. Çünkü hani iyileştir, çöz. Mars ay düğümlerine bunu veriyor çünkü. İyileştirebilirsin. Çünkü Mars retroda olacak. Ve retroda olması dolayısıyla da hani çözemeyeceğimi, üstesinden gelemeyeceğim bir şeyi çözebileceğim gücünü ya da dinamiğini sağlayacak. O yüzden bitecekse de bir şeyler çözümle bitmeli. Tekrar yeniden açılmamak üzere anlaşarak, uzlaşarak bitmesine yönelik, sonlanmasına yönelik bir enerji açığı olacak. O yüzden eğer hayatımda bitiremediğim ve bir türlü bitişine yönelik çözüm sağlayamadığım bir konu varsa bunu 5 Ocak'ta gerçekleştirebilirim. Yine 5 Ocak'ta Güneş Satürn 60'lık dediğimiz derecesinde otorite figürler, yani bizim için, benim için otorite figürüm kimse, patronum, eşim, babam, abim, her kimse, ona yönelik hayatımda isteyebileceğim bir desteği alabilme enerjisi var. Yani destek görebilme enerjim var. Patronumla bir konuşmam yapmam gerekiyorsa bunu 5 Ocak'ta yapabilirim. Babamla ilgili, abimle ilgili önemli bir konuşma yapmam gerekiyorsa, bunu destek almak istediğim bir konuysa da bunu 5 Ocak'ta gerçekleştirebilirim sevgili ikizler. 6 Ocak'a geldiğimde Mars Yenge, yani Mars Aslan Burcu'nda retroyken 6 Ocak'tan 25 Şubat'a kadarki süreçte Mars artık Yengeç Burcu'nda retrosunu devam ettirecek. Bu da ev ve gündelik yaşam içerisinde, gündelik hanem içerisinde var olan durumları ortaya koyacaktır. Haneye ne kadar para giriyordur, hanede sağlık problemleri nedir, hanede ayrılan, barışan, işte sadakat ya da sadakatsizlikle ilgili, yalanla ilgili, gerçeklikle ilgili tüm her şeye yönelik aslında bir bir konuların önümüze geleceği bir süreç 6 Ocak'la 25 Şubat tarihleri arası. O yüzden değişen ruh halimize yönelik bir karamsarlık hakimiyeti olabilir ve kendimizi savunma ihtiyacımız artabilir. Bu anlamda yine hani mide ve göğüslerimizle ilgili bir hassasiyet ortaya çıkabilir. Ama yine de şöyle söyleyeyim, ani ve beklenmedik bir cerrahi müdahale olmadıkça hastane ve sağlık konularına yönelik de hani ani kararlar almak, hemen operasyona yönelik işlemler gerçekleştirmemek gerekiyor retro olması dolayısıyla. Şimdi Merkür Neptün karesi var yine 6 Ocak'ta arkadaşlar. Şöyle söyleyelim, canlılığımız ve yaratıcılığımız, hayal gücümüz eklendiğinde muazzam bir ilham perileri, ilhamlarımız gelecek diyelim.
Ama şöyle bir durum var. Şimdi bana gelen bu ilham perilerini doğru ifade edemeyebilirim. Doğru ifade edemediğim için kendimi yetersiz bulabilirim. Yetersiz bulmakla birlikte ortaya çıkan işi çok daha güzel imajine ederken, hayal ederken yetersiz ifade dolayısıyla kendimi başarısız ve hayal kırıklığına uğramış hissedebilirim. Bu nedenle fikirsel dağınıklar yaşayabilirim, kafa karışıklığı yaşayabilirim. Aldatma ve aldanmaya açık bir enerjide olabilirim yine 6 Ocak'la birlikte. 8 Ocak'a geldiğimde hemen Merkür 8 Ocak'tan 28 Ocak'a kadar Oğlak Burcu'nda olacak. Daha inatçı, daha kuralcı, daha materyalist bir anlatım ifadem, iç dinamiğim, düşünce yapım ve sözsel ifadem oluşacak arkadaşlar. Disipline edilmiş bir zihin, net ve pratik bir eyleme dökülmüş düşünceleri göreceğiz aslında 28 Ocak'a kadarki süreçte. Şimdi 14 Ocak'a geldiğimde Yengeç Burcu'nda bir dolunayımız olacak ve buna kurt dolunayı denecek. Gece saatlerinde 01.26'da gerçekleşecek. Olaylara objektif yaklaşmak konusunda zorlanacağım. Çünkü Mars da Yengeç'te ve retroda olacak. O yüzden hassasiyetim ağır basacak. Geçmiş anılar, geçmiş travmalarım, aile içi konularım tekrar yeniden kalben, duygusal bağlantılarım, kariyer hayatında yaşadığım haksızlıklar yine gündem olacak 14 Ocak'ta. O yüzden hassasiyetim ağır basacak. Aile konuları, anne konuları, ev konuları özellikle duygusal anlamda hassasiyet oluşturacak. Ve bu dolunaya Venüs ve Jüpiter kare açıda eşlik edeceği için aşırılıkların, tembelliğin, ertelemenin, rahatlığıma düşkün olmamın, kontrolsüz bir harcama, kontrolsüz bir iştah, yani aşırılıklar olması dolayısıyla sorunlar yaşayabiliriz. İlişkilerimizde sınırsızlık, yani lafımın sonu gelmez enerji, yani böyle bir hani nasıl söylesek durdurak bilmeyiz eleştiride, işte beklentilerde, değersizlik hissinde durdurak bilmeyeceğiz. Çok sınırsız bir enerji ortaya çıkarabiliriz. Yine tensel ve bedensel dürtülerin ortaya çıkacağı bir süreç ve yine ülser, gastrit gibi mide problemlerim varsa bunların tekrar yeniden çok daha yukarıya çıkacağı bir süreç olabilir. 14 Ocak. Hemen 28 Ocak'a geliyorum. Merkür 14 Şubat'a kadar Kova burcuna geçecek. Merkür'ün Kova'daki yolculuğu süresi içerisinde öğrenmek, bilgi edinmek, bilgi alışverişi yapmak, iletişim, gerçekçi bir zihinle yaklaşmak, zekamızın çok daha ön plana çıkması, analiz yeteneğimizin artması, yeni ve orijinal fikirlere açık olacağımız modern dediğimiz o üst bilinci ortaya çıkaracağımız bir süreç olacak. O yüzden Yine Merkür orada böyle ukala tavırlar gerçekleştirebilir. İşte ben kendimi ifade ederken kimsenin kendisini benim kadar ifade etmeyeceğimi, kendini iyi ifade edemeyeceğini düşünebilirim. Yanılabilirim, o anlamda buralara dikkat edelim. 29 Ocak'a geldiğimizde Kova burcunda bir yeni ayımız gerçekleşecek. Sosyalleşmemiz artacak yani çünkü içten içe sosyalleşme arzum olacak, sosyalleşme isteği olacak. Ama burada sıkıntı olan şey de şu. 29 Ocak Kova'daki yeni ay hayatımızda var olan ve gizli olduğunu düşündüğümüz herhangi bir alana yönelik dedektiflik yaptıracak bize. İçimizden bir Sherlock Holmes çıkacak. Ve eğer varsa bir entrika, varsa gizli saklı bir durum, büyük bir acımasızlıkla bunu gözler önüne sereceğim. Merhamet duymayacağım. Herhangi bir şefkat gösterisinde, anlayış gösterisinde bulunmayacağım. O yüzden burası çok karmayla gelir. Yıkıcı ve kontrolsüz bir uslupla yaklaşır. Tahammülsüzlük enerjisinde hoşgörülü olmaksızın etrafımdaki ilişkileri zorlayabilirim. Buraya çok dikkat etmek gerekiyor sevgili ikizler. Peki şimdi gökyüzü etkileri böyleymiş. Hemen şöyle gökyüzü etkilerinden sen nasıl faydalanacaksın ya da fayda zarar göreceksin? Buraları bir konuşalım tarotla. Hadi bakalım, güneşi yükseleni ay burcu ikizler olan siz sevgili dostlarımın Ocak ayında neler bekliyor olabilir? Hemen şöyle alıyorum. Evet sevgili ikizler, hadi bakalım Ocak ayı dedik. Ocak ayı, wow. Şimdi Ocak ayı <coughs> bize şunu söylüyor. <clears throat> Diyor ki annenle ilgili, ailenle ilgili ya da evliysen eşinle ilgili adli konular, hastane konuları, sağlık konuları, değil mi? Adli, eğitimle ilgili konular, okul, hastane ve adliye ile ilgili işte bağımlılıklar varsa, bir kumar bağımlılığı ya da bir alkol bağımlılığı varsa, işte buna yönelik bazı şeylerin deşifre olması, ortaya çıkması gibi bir durumlar var. Kılıç üçlüsü ciddi bir kayıp, ciddi bir sıkıntıdan bahseder. O yüzden buraya son derece dikkat etmek gerekiyor ve hayatınızla ilgili özellikle şöyle söyleyelim. 29 Ocak'tan sonraki Kova yeni ay ile birlikte yepyeni bir başlangıç yapma ihtimaliniz çok çok yüksek arkadaşlar. O yüzden şöyle ifade edelim. Artık en nihayetinde işinizle ilgili bir hayal kırıklığı varsa, ilişkinize yönelik aldatıldığınızı, ihanete uğradığınızı, bir boşanma durumu söz konusuysa ve bunun gizli saklı bir eylem olduğunu düşünürsek, yani evliyseniz, aldatıldığınızı biliyorsanız ya da aldatıyorsanız bunun deşifre olması dolayısıyla, ortaya çıkması dolayısıyla artık hayatınızda sıfırdan bir başlangıç yaşamak zorunda kalabilirsiniz. Ya da hayatınızda bu gibi bir etki yoksa, iş hayatınızda, eğitim hayatınızla ilgili sağlık problemleri varsa sağlığınızla ilgili artık en nihayetinde her şeyin ortaya çıkması, her şeyin duyulmasıyla birlikte yine açıkçası yine Ocak ayı ile birlikte sıfırdan başladığınız bir süreç olacak yine 29 Ocak tarihi ile birlikte. 29 Ocak tarihi size diyor ki geçmişte ne yaşadıysan yaşadın. Gelecekte seni ne bekliyorsa beklesin. Geçmişin endişesi geleceğin stresi arasında arafta kalmaktansa bugünü net olarak bir başlangıç olarak, özellikle 29 Ocak tarihini bir başlangıç olarak baz al. Sadakatin kendine yönelik, eylemlerin kendi hayatına yönelik, içindeki arayışı bitirmektense merakını yukarı çek ve aramaya devam et ve hatta ve hatta ararken deneyimlerinden yola çık diyor ve zihnen ihanete uğradığın, zihnen aldatıldığın, yalanlara maruz kaldığın, aile yaşantınla ilgili, annenle ilgili, sağlık problemleriyle ilgili durumları artık geride bırak, geçmişte bırak, olanı olduğu gibi geçmişte bırakarak kendine sıfırdan bir gelecek planlayabilirsin. Çünkü neden? Sen yeteneklisin diyor. Yani senin hali hazırda zaten var olan bir becerin var, bir yeteneğin var. İşte çok güzel yemek pişiriyorsundur. Yani ticari kafan var. İnsanları çok güzel etki altında bırakabiliyor. Mimar olabilirsin. İç mimar, sanatla ilgileniyor olabilirsin. Güzel sanatlarda olabilirsin. Aşçı olabilirsin. Arabulucu olabilirsin, değil mi? Avukat olabilirsin. Hani bu konulara yönelik ikna yeteneği kuvvetli, işte halihazırda el becerisi olan, yine yetenekli olan biri olarak karşıma geliyorsun ve artık mücadele alanlarını kendin için gerçekleştirmen gerektiğini, ailenle ilgili artık Bağlarını yavaş yavaş koparman gerektiğini söylüyor. Buradaki bağ kopumundan kastım maddi olarak geliyor. Yani ailede maddi alanlar, maddi durumlarla ilgili artık en nihayetinde kendine bir alan açmalısın ve bu alan sana keyifle gelecek diyor. O yüzden keyfini çıkarmalısın enerjisinde geliyor. Şimdi şöyle söyleyelim. Ocak ayı sana dedi ki yeniden başla ama yeniden başlarken kendini şifalandır. Geçmişte yaşamış olduğun sorun ve sıkıntılar her neyse, işte aldatma, ihanet, yalan, bir değil birkaç defa uğradığın sorunlar, sıkıntılar, kayıplar dolayısıyla artık kendini ayağa kaldırmak, artık kendine izin vermek, içinde gizlediğin, içinde bastırdığın sorun ve sıkıntıları artık ifade etmeye yönelmelisin. Hali hazırda Mars Retrosu varken geçmişte yaşanmış sorunlar, işte bu geçmiş sorunlar son 3 yıllık sorunlar olabilir. 2017'den bu yana gelen var olan sorunlar olabilir. Bu sorunları muhataplarıyla birlikte uzlaşmaya yönelik çözmek, anlatmak, anlaşılmak, ego yapmadan, hırs yapmadan, küçük düşeceğini düşünmeden, aciz kalacağını düşünmeden, inadı bırakarak çözüm arayışı içerisinde olursan burası sana başarılı ve güçlü bir yeni başlangıcı getiriyor sevgili ikizler. Evet, senden gizlediğini düşündüğün bir şeyler var. Senin de gizlediğin bir şeyler var. Karşılıklı yüz yüze gelip ciddiyette bir konuşma yapmanın zamanı geldi, sırası geldi. Özellikle hayatında 3 Eylül'den bu yana değin çözülmesi ve anlatılması gereken durumlar söz konusu. Aile büyükleriyle bir araya gelinebilir. Aile büyüklerinden destek alınabilir. Artık aile içerisinde var olan sorunlar aile büyükleriyle çözülebilir. Aile büyükleriyle çözülmediği takdirde artık herkes her şeyi açık bir dille ifade etmek koşuluyla gerekli fedakarlıkların ve gerekli özverilerin gerçekleştirilmesi dolayısıyla anlaşma, uzlaşma sağlanabilir. Anlaşabilirsin, uzlaşabilirsin ama artık her şey konuşulması gerekiyor, ifade bulması gerekiyor. Gizli saklı her ne varsa ayan beyan ortaya çıkması gerekiyor. Akabinde bir şeyler yenilenecekse tüm gerçeklerin ışığında yenilenmesi gerekiyor. O yüzden içinde hiçbir şey bırakmamak kaydıyla içinde en ücra köşelerde dahi saklamış olduğun güvensizlikler, mutsuzluklar, korku ve endişeleri artık gün yüzüne çıkarma vakti geldi. Bunu yapmadığın takdirde sadece ertelemiş olacaksın bu arada sevgili ikizler. Bunu Ocak ayında 13 Ocak'ta gerçekleştirmediğin takdirde, 29 Ocak'ta gerçekleştirmediğin takdirde Hemen 28 Şubat'a kendisini devrediyor. Bunu da bilmelisin. Yani önümüzdeki 3 aylık süreç, Ocak, Şubat ve Mart tarihleriyle birlikte seni hayatında bir dönüm noktası bekliyor ve bu dönüm noktası artık yeniden başlamak, sıfırdan başlamak, var olan çevreni tamamen yenilemek, kendinle ilgili her şeyi tekrar yeniden yenileyeceğin, iyileşme göstereceğin, maneviyatını arttıracağın, arkandan dönen işleri keşfedeceğin, senin gizlediğin şeylerin de ortaya çıkması kaydıyla her şeyde şeffaflaşacağımız bir sürecin içerisinden geçeceğiz Ocak ayıyla birlikte. O yüzden lütfen en iyisi sen anlat içini, en iyisi sen anla kendini ve ifade etmeye başla. Korkmadan, endişe etmeden tane tane bunu yapabilirsin. Merkür Retrosu da bunu zaten, Mars Retrosu da bunu zaten tetikleyecektir. Yeter ki inat etme, yeter ki iki kişi arasında kalıyorum ama hangisini seçeceğim enerjisi içerisinde kendi içinde sakladığın duyguları kendine de ifade etmeyi başar. Ya da artık en nihayetinde yolunda gitmeyen bir evliliğin varsa bu evliliğin neden yolunda gitmediğini artık muhatabıyla paylaşmak gibi aldatma, aldanma, ihanete yönelik durumları da net bir şekilde konuşmayla çözmek gibi yasal süreci başlatmaya yönelik 29 Ocak güzel bir tarih olabilir senin için. İşsizsen, işine yönelik bir haksızlığa uğradıysan, mahkeme konuları varsa yine bunların önümüzdeki 3 aylık süreç içerisinde lehine sonuçlanacağı bir süreci göreceksin sevgili ikizler. Her şey hayrıyla gelsin, hayrıyla gerçekleşsin. Alıp kabul edebileceğin şekliyle hayatına eşlik etsin. Acılar var ama bu acılar artık doğru ifadeyle iyileşebilir. Bunu gerçekleştirebilirsin. Kariyer hayatınla ilgili, yaşamınla ilgili çok güzel, çok güzel yeni başlangıçlar gerçekleştirebilirsin. Peki, hemen Ocak ayı mesajını alıyorum. Peki tekrar dedi. İkizler ayı, Ocak ayı mesajı ne olur diyelim. İkizler Burcu'nun Ocak ayı mesajını alıyorum. Wow, çapkınlık dedi. Etrafında çapkın insanlar var. Korunmalısın zira korunmalısın zira aşık olduğunda acı çekersin. Eğer sen çapkınlık yapıyorsan da ilahi mutluluğa ulaşmanın yolu bu değil dedi. Uzun süreli sana acı vermeyen aşk ve sevgiyi kendine çekmeli. Her daim mutlu sonla karşılaşacağına inanmalıymışsın sevgili ikizler. Etrafında çapkın insanlar varmış. Korunman gerekiyor. Zira aşık olduğunda acı çekeceksin diyor. Çünkü ortam güvenilir bir ortam değil. Eğer sen çapkınlık yapıyorsan da İlahi mutluluğa ulaşmanın yolu yöntemi bu değil dedi sevgili ikizler senin için. Peki kendine çok iyi bak. Harika bir Ocak ayı diliyorum. Her şey kolaylıkla olsun. Kolaylıkla gelsin. Bütün sorun ve sıkıntılar hanenden kolaylıkla gitsin. Harika bir yıl, harika bir ay diliyorum. Sağlıcakla gelsin, huzurla gelsin, bol bereketiyle gelsin inşallah. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendine çok iyi bak. Beğendiysen beğeni yapmayı unutma. Yorum bırakmayı unutma lütfen. Abone olmayı da unutma veya erteleme. Marinin Kartları Instagram hesabımı takip almak istersen. Hoşça kal sevgili ikizler.